Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Hemen şöyle küçük bir video çekmek istedim sizler için. Arkadaşlar öncelikle şunu şöyle göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde bağladıklarım tamamen köftelik olanlar. Şu şekilde belli olması için içerisine koyduktan sonra elimle tek tek bastırdım ve daha sonrasında şurada bir tane bağladım ki bunun köftelik olduğunu bileyim diye. Daha sonrasında hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Bunlar da kıymalıklarımız. Kıymalıklarımızı da anlayabilmek açısından hemen şöyle yakından göstereceğim yine. Şu şekilde tek tek yine elimize bastırdık. Daha sonra ağız kısmını şöyle elimizle yaptırdıktan sonra şunu üzerine kapatıyorum ve bu şekilde bastırıyorum. Bakın şu şekilde göstereyim. Hiçbir şekilde karışma olmayacak. Bakın köfteliklerimizin ağzı bağlı, kıymalıklarımızın ağzı kapalı. Bunları bu şekilde incecik yaparak üst üste bindirdiğiniz takdirde dolabınızda çok az yer kaplayacak. O yüzden şöyle yapabilirsiniz. Bir ters bir düz şekilde koyarsanız eğer ağız kısımları böyle farklı denk gelirse o zaman devrilme olmaz. 3 tane sağ koyuyorsanız şu ağız kısmını 3 tane de sol koyacaksınız. İyi bayramlar.